This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, so no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me.
Yeniden merhabalar. 19 Şubat Cumartesi bülteni ile sizlerle birlikteyim. Yine bir hafta sonundayız. Fena sayılmayacak güzel maçlarımız var. Elimizden geldiği kadar mantıklı analizler yapmaya çalışacağız. İdeal oranlar, biraz daha yükseltilmiş oranlar, risk edilebilir oranlar gibi birçok farklı seçeneği sizlere bülten içerisinde sunuyoruz. Bu yüzden dikkatli bir şekilde dinlemenizi ben öneriyorum. Evet, geçen haftadan bu yana devam eden kazanma serilerimiz, çok güzel gelen analizlerimiz, akabinde tutan kuponlarımız, video başında sizlere bunu anlatmaya çalıştım, görselleştirmeye çalıştım. Tek tek ele alsak çok fazla uzun sürecekti. En son bültenimizde 8 maç tavsiyesi yapmıştık. 7 isabet yakaladık. Analizlerimizin de tam oturduğu maçlarda ama sadece şansa gelen tercihler değil de mesela maç sonu birleri alıp Leipzig maçına E1.5 üste gitmemiz, gol yeme ihtimallerini de göz önünde bulundurmamız gibi 1.70, 1.80 oranlar çarpıldığında 3'lük 5'lik oranlar, tek başına Barcelona işte Napoli maçında skor tavsiyesi 1-1'e yorumlamamız, ideal 2-3 gole 1.85 orandan gibi çok farklı tercihlerle kazanmış olduk. Birçok mesajınız geldi. Özellikle Instagram üzerinden çok fazla geri dönüşler aldım. Bu yüzden cevap veremediklerim de olduysa kusura bakmasınlar diyelim. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da bir kez daha hepinize teşekkür etmek istiyorum. Tabi video tercihlerimizin yanında biz kasa yönetimi misli katıl grubumuzda da yine tek maç tercihi, martingale kupon tavsiyeleri, 1.5 üst tercihleri gibi farklı şekilde maçlarımızı da ele alıyoruz. Perşembe günü bu çalışmaya devam etmiştik. Yine tek maç tercihimizde Atalanta maçıyla başarılı olduk. Ev 1.5 üst tercihini almıştık. Martingale kupon tavsiyemiz rayını oturtturduk. Güzel bir şekilde gidiyor. Biliyorsunuz Aralık ayında 10 kupon üst üste firesiz kazanmıştık. İşte 4 kuponda 1 tutalım. En azından kaybetmeyelim. Kaybı en aza indirelim diyoruz. Son zaman yine işte 2 kuponda bir, 2 gün üstü kupon tutan kuponlar şeklinde de devam ediyoruz. Perşembe günden de yine Porto'nun galibiyeti ve Atalanta'nın galibiyetiyle de bu kuponumuzda yaklaşık 2.20-2.30 oranda başarılı olmuş olduk. Tabi diyorum yani artık ben bilmiyorum. Sizler istatistiğini tutmuşsunuzdur. Neyi nasıl kazandık, kaç maçla kazandınız, kombinleri nasıl çarptınız, kaç maçı bir araya getirip yazdınız, 6 maçla mı kazandınız, işte 15 oran mı oldu, 20 oranda inanın bilmiyorum. Çünkü birçok kuponlar atılmış bana. Hepsini inceleme fırsatım da olmadı diyerekten hemen şöyle bültenimize başlayalım. Elimden geldiği kadar kısa bir şekilde özel şekilde maçları geçmeye çalışacağım. Çok fazla detaylarını inmeyeceğim. Bunları zaten biz kendi analizlerimizde detaylarını, bir sürü istatistikleri, sakatlıkları, cezaları çıkararaktan sizlere sunuyoruz. Umarım şans yine her zaman olduğu gibi biraz yanımızda olabilirse güzel sonuçlar çıkarabileceğimizi düşünüyorum. Zaten cumartesileri de yaptıklarımız ortada ama tabii burada Biraz daha normal cumartesilere göre stresli diyelim. Biraz daha stresli geçebilecek maçlar var gibi duruyor. Oranları da risk atmaya çalıştık. Şimdi Yeni Malatya Antalya maçıyla başlamak istiyorum. Burada arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Malatya cephesinde yaşanan sıkıntılar. Hani futbol analizinin ötesinde yönetimsel krizler, futbolcuların maaş alamaması, değil mi? Hatta böyle yerel basından, Malatya basından takip ettim. Antrenman protesto edilmiş sanırım. İşte geç çıkmışlar, o olmuş, çıkmak istememişler. Özellikle yabancı oyuncular biliyorsunuz böyle maddi sıkıntılar olduğunda çok fazla artık o takımda durmak istemezler. İşte biraz Adem Büyük önderliğinde yerli futbolcular o takımı kurtarmaya çalışıyor. Yani Malatya artık Malatyalıların değil oyuncuların eline kalmış durumda. Çünkü Malatya şehrinin sahip çıkılmadığından bahsediliyor. Biz futbol kısmına bakalım burada. Devre arası transferlerinde belki en verimli geçirebilen takım Antalyaspor'da aldığı sonuçlardan da oynadığı futbol en azından görebiliyoruz. Burada şunu söyleyeceğim. Oran günün ilk saatlerinde oynanacak maç. Oran risk atılabilir. 2-0-2 oran açmış Antalyaspor'u idealleştirmek isteyenler 0-2 ile girebilir tabii çifte şansla. Ama dediğim gibi belki biraz daha düşük misli kuponlarınızda deneyebileceğiniz bir tercih olarak Antalya galibiyetini görüyorum. Tabii bu demek değildir ki bu anlattıklarım sonunda Malatya teslim olacak, al buyur maç senin değil. Yani futbolcular karakterlerini ortaya koyacaklardır. Hepsinin transfer dönemleri geliyor. Sadece para kazanmak, Malatya'yı kurtarmak adına değil, kendilerini kurtarmak adına da gösterebilmek adına da kalan haftalarda illaki bir şeyler ortaya koymaya çalışacaklar. Ama birçok sıkıntı akabinde geldiği için de ben oranı risk atmaya çalıştım. Siz dilediğiniz şekilde alabilirsiniz. Süper Lig'den gidelim. Kayserispor Giresunspor maçıyla devam edelim. Bu arada arkadaşlar şundan bahsedeceğim. Bakın beğeniler konusunu unutmuştum. Video başında aslında hatırlatacaktım ama yani 3000'den fazla izlenmemiz oldu yine Perşembe günü. Teşekkür ediyorum ilgiye ama şu beğeniye basmak bu kadar zor olmasa gerek. Bu çalışmaların en azından devam açısından diyorum. Hepsinde kupon tavsiyeleri yapmıştım o videoların ve hepsinde ilk iki kupon tavsiyemiz, ideal kupon tavsiyelerimiz 2'den fazla oranıyla tuttu değil mi? Günlerdir o seriyi sizler de yaşıyorsunuz zaten. Hani burada bir video atmadığımızda 50 tane Instagram'a mesaj düşüyor ama bu beğeniler video olduğunda neden düşük kalıyor bunu anlamış değilim. Bunu hatırlatıyorum. Şimdi Kayseri Giresunspor maçı, burada yine oran risklerini göz önünde bulunduracağım. Aslında bakıldığında Kayserispor evinde zaten bu sezon beklentilerin ama önemli transferler de yaptılar. Daha üzerinde gidiyorlar. Küme ile herhangi problemleri gözükmüyor şu anda ama Giresunspor son dönemde almış olduğu mağlubiyetlerin ardından bir anda yine kendilerini potanın içerisinde buldular. Çok ben küme düşebileceklerini umuyorum ama kim küme düşecek şöyle de bakarsam bu işe, değil mi? Yani artık onlar için de iş biraz zora giriyor gibi. Yani en azından şurada mesela bir Alanya maçında kendisine puan çıkarması lazımdı. Fenerbahçe maçında bile puan fena olmazdı o maçta. Yani artık böyle kendi sahasında geçtim. Deplasmanlarda da puan alınması gereken maçlar olarak duruyor. Kayseri biraz daha rahat konumundan dolayı daha rakiplerle baskılı oynayıp daha rahat oynayarak pozisyonlara girmesini beklediğim takım bu maçta. Çünkü küme düşme stresini hissetmeden oynayan takımların Daha en azından hücum oyunu benimsediklerini görebiliyoruz. Çünkü Süper Lig genel itibariyle artık puan ligine dönüşmüştü. Bir ara böyle tatsız tutsuz maçlar, berabere bitebilen maçlar falan. O yüzden yayın ihalesinde de görüyorsunuz. Önceki dönemlerin 4 katı falan az teklifler verilmiş. Müthiş bir sıkıntı var. Zaten bu mantıkta da giderse de konu konuyu açtı. Hemen onu da belirteyim, yorumumu belirteyim. Bu mantıkta da giderse önümüzdeki yıllarda hiç değeri kalmayacak. Abi zaten Kasımpaşa'm var senin bu ligde. İşte Başakşehir var, Karagümrük var. Alttan Ümraniye geliyor. Sonraki senede Eyüp gelir. Yani İstanbul'a kota mı koyacaksın? Bu kadar seyircisiz 100 bin kişilik statlarda 100 kişi oynanan maçlar olduğu sürece bu ligin tadı tuzu kalmaz. Başlıca önemli sebeplerinden biri budur bence. Bir diğer sebep hakemlerin bu kadar maçların önüne geçmesi. Bak seyirci faktörü Adana Demir Beşiktaş maçı ne kadar zevkliydi. Bir şampiyonluk maçı, bir kupa finali değildi ama o seyircinin o maçta olması ve Adana Demir'in takır takır o seyircinin de bir nevi gazıyla top oynaması ne kadar bir maçın seyir zevkini müthiş hale getirdiğini görebiliyorsunuz. İşte Eskişehir, Bursa, Samsun, Karşıyaka, Göztepe bunların olması lazım Süper Lig'de hep. Yani buna nasıl bir şeyler getirilebilir? Yani Mersin olsun, Diyarbakır olsun, yani olması lazım abi bunların. Taraftar olan Ankara Gücü kulüplerin illaki ben bu Süper Lig'de bir şekilde yer almaları gerektiğini düşünüyorum. Böyle giderse 10 İstanbul takımının arasında kaybolup gidecek bir ligmiş gibi duruyor. Şimdi geçelim Kayseri Giresun. Oranı risk alacağız arkadaşlar. Zevkli mücadele bekliyorum en azından yani. Ne bileyim 2.95 2.5 üstü oran vermiş. Neden olmasın diyebiliyorum aslında oran riskine göre bakın yani çok ideal bir seçenek de değil ama Kayseri'nin özellikle gol bulması gereken maçmış gibi, yani gol atabileceği maçmış gibi geliyor benim açımdan, baskılı futbolundan dolayı. Bunun akabinde gelebilecek Giresun kontraları olabilir. Onlar da bunun peşinde olacak bu maçta. Tabi deplasmandaki bir puan şu an için fena durmuyor ama yakaladıklarında değerlendirmek isteyecekleri bir maç gibi, galibiyet en azından hedefleyecekleri maçmış gibi olacak. İdealleştirmek isteyenler 1.5 üstüne de tabii ki gidebilirler. Premier Lig saat 18'de Aston Villa Watford maçı. Kağıt üzerine bakıldığında net bir şekilde Aston Villa'nın aslında favori görüldüğü maç gibi diyebiliriz. Son dönem performansları iyi gibi gözükmese de ama iyi gibi gözükmeyen o performanslarda Leeds maçı güzel geçmişti. Goller bulmuşlar. Everton deplasmanından 3 puan gelmişti. Newcastle deplasmanında Newcastle gerçekten yani iyi bir futbol oynadı bence. Yani takır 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 oynayarak Aston Villa'yı yendiklerini söyleyebiliriz. Tabii ki de zaman zaman yani illaki böyle pozisyona girdiler. O kadar da hani teslim futbol değildi ama en azından o maçta Aston Villa'nın da karşılık vermesi, tepki vermesi, gol atması bekleniyordu. O maçı o şekilde atlattılar. Kendi sahalarında bir nevi biraz daha formsuz gözüken Watford karşısında galibiyet bekleniyor. Ben burada yine böyle ev sahibi 1.5 üstü böyle maçlarda seviyorum, güzel bir oran gördüğümde arkadaşlar. 1.70 civarı oranı var. Değerlendirilebilir mi? Evet, neden olmasın ama böyle direkt maç sonu 1 vermek isteyenlere de 1.50 orandan Aston Villa galibiyetini tavsiye edeceğim. Şimdi Southampton Everton maçına bakacak olursak ya Southampton maçlarını son zaman alıyoruz, değerlendiriyoruz. Özellikle karşılıklı gol var açısından Tavsiye edilebilmesi gereken bir takım bence. Yani değerlendirmesi gereken. Yani kaybedebilir. Her maç tabii ki de karşı gol var olmayacak. İlla ki bir yere takılacaklar. Böyle hep 1-1, 3-2, 1-1'lerde maçlar geçmeyecek ama bu takımın benimsediği futbol mantalitesi var. Kendi sahasıyla deplasmanda hiç fark etmeksizin aynı şekilde bu nedir? Takım oyunu oynayabilen bir ekip. İşte toplu defans, toplu hücum. Bu oyunu oynayabilen takımlar gol atma potansiyeli yüksek olduğu gibi gol yeme ihtimalleri de özellikle iç sahada diyorum bak fazla olabiliyor. Çünkü çok fazla kontra yemeye müsait takımlar haline geliyorlar. Burada Everton onlar için hedef bir maç mıdır? Evet. Yani Southampton kendisi aslında Everton'ı yenme hedefi olacaktır. O yüzden daha top hakim, daha baskılı olabileceği muhtemeldir. Fakat kontra yeme ihtimali de ben göz önünde bulunduruyorum. Ne alalım derseniz yine karşı gol var. 1.55 gibi orandan değerlendirilebilir, risk atılabilir bir seçenek olarak duruyor. Aklına yatanlar bu maçı bu şekilde alabilirler diyorum. Şimdi Beşiktaş Altay. Saat 19'da yani tabii Beşiktaş'ın alması gereken maç ama şu şekilde yorumlayalım bunu da. Eksiklere bakalım önce. Eksiklerden bahsetmesek olmaz bu maçta. Önemli eksikler diyebileceğimiz Batshuayi, Pjanic, Rosier, Larin var. Bunların arasında benim açımdan bu maçtaki en önemlisi de Rosier'dir. Olmaması. Batshuayi yani sevinsek mi üzülsek mi diyorum. Gol bekleyen ya da Beşiktaş galibiyeti bekleyen biri olarak diyeyim ben burada. Yani bunun yerine alternatif olacak mesela bir Güven'in oynaması çok çok bence artıdır. En azından yani görüyorsunuz yani o kadar basit goller kaçırılabiliyor ki maçlarda. Açıkçası güç anlamak güç Batshuayi kalitesindeki bir oyuncudan geçmişten de tanıyoruz. Şöyle düşünüyorum yani alternatifli kadro, genç bir kadro, belki rotasyonlu bir kadro daha rahat da geçebileceği bir maç olabilir Altay maçı. Altay açısından incelersek son iki maçta evet yani yenilmediler, beraberlik, Göztepe galibiyeti, fakat bu iki maçı da ben izleyen biri olarak mesela Rize'nin iki net direkten dönen topu bulduğu pozisyonlar ki Rize'nin oyunu beğenmeyen biri olarak aynı zamanda. Göztepe maçında büyük bir sürprizdi Göztepe'nin maçı kaybetmesi ama orada Göztepe'nin hırsı, çok hücum oynaması, işte çok bir an önce skor bulmak istemesi, basması basması gelen kontralar. Serkan Hoca da bunu benimsiyor. Rakiplerin üzerine çek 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 çek. Onlar gol bulamadığı takdirde de işte o 20'den 30. dakikadan sonra biraz daha takım öne çıkartıp kontralar. Ya bunu amaçlıyor. Bu nereye kadar gider? Bir maç tutar falan da böyle devamı gelebilecek bir taktik değil. Ki bence bu kaliteyle, bu oyun mantalitesiyle şu anda küme düşmenin Malatya'dan sonraki en büyük adayı Altay'ı görebiliyoruz diyelim. Tabi böyle yorumladığımızda bazen mesajlar da geliyor. Abi sen Altay'ı sevmiyor musun? <laughs> Altay düşmanı mısın? Ya işimiz yorum. Çok seviyorum hatta Altay gibi takımları. Yani o da yine kitlesi, taraftarı, bir topluluğu olabilen bir takımdır. Ama ne yapalım yani elimizdeki verilerle bu şekilde yorumluyoruz. Sonuca gelelim. Beşiktaş'ın galibiyeti alabileceği maç olarak görüyorum. Şu anda açılan oran 1.36. Risk atılabilir, değerlendirilebilir bir diğer seçenek nedir? Mesela maçın handikaplı tercihine 2 oran açmış. Tabi risk teşkil eder ya da ilk yarı bir tercihine 1.82 oran açmış. Ama ben direkt 1 alıp geçeyim, bu oranda yeterli diyorsanız Beşiktaş galibiyeti değerlendirilebilir. En azından riske değer bir seçenek olarak bu bültende duruyor. Şimdi Roma Verona yani çok göz önünde olan bir maç.
Yani çok fazla yine 2.5 üst karşı gol varların beklenebileceği bir maçmış gibi duruyor. Roma galibiyeti çok beklenebilir mi bilmiyorum açıkçası. Yani Roma'ya ne kadar güven veriyor ya da millet ne kadar güveniyor bu takıma bilmiyorum. Ben açıkçası güvenmiyorum. Güvenmemekte de yettiğimi düşünüyorum. Bu maçı 3-0 da kazanır. Yani hani verebilecek arkadaşın, yani burada görüşünü farklı tutmayalım. Roma tabii ki de ev sahibi olduğu her maçta favoristir maçın. Niye olmasın ki, Roma galibiyeti afaki bir şey değil. Fakat Sassuolo 2-2, Inter mağlubiyeti, Genoa 0-0, bir maç 4-2, bir maç 1-0. Gol bahisleri açısından da biraz problemli bir takım ama Verona'ya belki güvenebiliriz. Niye? İşte biliyorsunuz Tudor sezon başından bu yana defalarca yorumladık, anlattık. Yani çok da bazı maçlar kısır geçse de en azından pozisyonlu maçları izliyoruz. Yani hani böyle 10 tane gol olabilecek pozisyona giriliyor. Bunların bazı maçlar 4'ü gol oluyor, üst bitiyor, goller geliyor. Bazı maçlarda 2'de kalıyor, alt bitiyor, bekleneni veremiyor gibi gibi gibi. Yine burada Roma ataklarından ziyade Verona ataklarına maç genelinde izleyebilecekmişiz gibi duruyor. Bu futbol mantalitesiyle oynarsa, yine oynadığı futbolla devam ederse ki niye devam etmesin? Yani takım iyi kötü gidiyor bu şekilde. Udinese bile 4 gol atıp geçtiler. Roma'da gol bulabilir, yine Verona'da gol atabilir düşüncesindeyim. Maçın ele alınabilecek tercihlerden bir tanesi en idealinden karşılıklı gol var. Oran ne 1.50'dir. Değerlendirilebilir diyorum. Belki sistem kuponlarında riskli bir tercihtir tabii ki ama sürpriz atılabilir mi Verona galibiyeti 3 orandan değerlendirilebilir. Neden olmasın diyorum. Böyle denemeler iyidir. Öyle 2-3 maçı birleştirin. 3-5 lirayla değerlendirin. Gelirse işte ne yapar? 3 maç çarp 30 oran yapar. Alırsın 100 lira mesela. Neden olmasın? Şimdi Belçika Pro Lig'den bir maç ele almak istedim. Oostende Standard Liège maçı. Şöyle baktığımızda arkadaşlar iki takımın da formsuz olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu formsuz dönemden Liège'in biraz daha işte son iki maçı ele alalım en azından fikstür dezavantajı vardı. Genk deplasmanından puan kaybı beklenebilir. Bu ligde makuldür. Biz bunu yine bir alarak değerlendirmiştik, hatırlıyorum. Cercle Bruges 1-1 bitti. Onlar da futbol oynuyorlar aslında. Bazen Belçika Pro Lig denk geliyor böyle 30 dakika 40 dakika, bazen ikinci yarılar takip ediyoruz. Özellikle Liège bu ligin en köklü önemli başarılar beklenebilecek muhtemel takımlarından biridir ama özellikle bu sezon bünyesinde çok başarısız olduklarını görebiliyoruz. Tüm bu ihtimallerle bu maçta alınabilecek yine yüksek oran tercih belki Liège galibiyeti şu anda 2.20 oran açılmış ama 0-2 çifte şansını 1.25'ten sizlere tavsiye edeceğim. En ideal oran bu maç için de budur diyorum. Şimdi Serie A Salernitana Milan maçı yine belki çok yüklenmenin olabileceği çok göz önünde bir maç. 22.45'te olmasından dolayı günün içerisinde maçlar bitecek, işte kazanılacak, kaybedecek, Milan maçına gelecek. İlk yarı ikiler, değil mi? Maçın 2.5 üst tercihleri, Milan galip gelebilir tercihleri. Yani tabii mantıklıdır. Yani burada çok yüklenildi diye bu maçtan kaçmaya gerek yok bence. Şampiyonluğa giden, şampiyonluğa oynayan bir Milan'ın bu ligin takımı olmayan Salernitana karşısında galip gelmesini beklemekten daha doğal bence hiçbir şey yok.
Yani beklenebilir ama oranlar tabi burada oran risklerine bakacağız. Maç sonu 2 1.25. Mesela bunu alacağım, yani maç sonu 2'yi bekleyeceğim. İlk yarıdaki bir gol alabilirim. Bunun oranı da 1.25. Aynı oran açılmış. Bu o maçın en ideal seçenekleri olarak duruyor. Burada risk atılabilecek bir diğer tercih İlk yarı 1.5 üstüne 2'den fazla. Şu an için 2.15 oran açılmış. Değer mi riske? Risk atılabilir. İlk yarı 2'ye ne verilmiş? 1.65. Değer mi? Değer. Bazen böyle anlattığımızda arkadaşlar yorum geliyor. Abi seç, beğen, al şu. Ben biliyorsunuz maçları anlatırken benim tercihim bu. Karşı gol ver 2.5 istiyor belirtiyorum. Yoksa şu şekilde yaklaşmıyorum maçlara. Bu maç 2.5 üst olabilir. Var da olabilir. Milan da alabilir. İşte Milan yendiğinde bak ben Milan alır demiyorum. Bunu demiyorum arkadaşlar. Ben zaten bunları yorumladıktan sonra gün içerisinde ertesi gün katıl Telegram gruplarımızda arkadaşlara net sonuçlar olarak, tek tercih olarak, kupon tavsiyesi olarak her maçın işte 3-5 seçeneğini değil bir seçeneğini paylaşıyorum, anlatıyorum. Burada da sizlere anlatırken kupon tavsiyesi yapmadığım bültenlerde de bak diyorum ki bana oran yeter diyorsan ilk yarı 0.5 üst mesela maç sonu 2 yerine diyorum bak. İlk yarı 0.5 üst değerlendirilebilir diyorum. Oran yetmedi. Ben biraz daha riske girmek istiyorum. İlk yarı 2. 1.65 1.70 açılmış. Değerlendirilebilir mi? Evet. Değerlendirilebilir. Hatta şu an maçın oranlarında bir tık düşme oldu. 1.23, 1.23. İlk yarı 2 1.65 bak. Yetmedi. Biraz daha risk atmak istiyorum. İlk yarı 1.5 istiyorum. Kaç? 2'den fazla oran değil mi? Bu şekilde artık risklerini sen belirleyeceksin. Ama ben bunu zaten mesela bunun 1.60'lık bir kuponla kombinliyorsam, iki oranı bulmak istiyorsam ilk yarı bir golünü alırım. Ama bu maçı yüksek orandan almak istiyorsam 1.5 üst ilk alırım. Yanına da 1.30 1.20 bir oran atarım. 2.50 2.60'lık oran yapmaya çalışırım yani böyle. Yani bu riskleri almak, bu tercihleri yapmak senin elinde ama ben Milan'ın kaybetmeyeceği, goller atabileceği, kazanabileceği, net bir şekilde bülten içerisinde galibiyet beklenmesi gereken, oran risklerine göre de tercih edilmesi gereken maç olarak gördüğümden dolayı aldım, bültenime koydum. Değerlendirip değerlendirmemek kısmının sana kaldığını da belirtiyorum. Şimdi bu şekilde yaklaşık 8-9 maçımızı yorumladık arkadaşlar. Bundan dilediğiniz şekilde kombinler yapabilirsiniz. Yani ideal ben ne tavsiyesi yapayım? Şöyle düşünürsek evet, Milan'ın mesela galibiyetini alabilirsiniz. Bu bültende beklenebilecek tercihlerden bir tanesi. Beşiktaş mesela tercihi yine alınabilir. Taraf bahisleri açısından günün ideal tercihleri olarak duruyor. Antalya'nın 0-2 çifte şansı ideal tercihlerden durabiliyor. Yani böyle bir kombinler yapılabilir. Ama diliyorsanız bunları dediğim tercihlerin işte tek maç olarak da Milan ilk yarı 1.5 üst mesela. Ya da işte Beşiktaş Altay'da ilk yarı 1 ya da Antalya direkt galibiyet gibi farklı senaryolarıyla tercih edebilirsiniz. Ya da canlıdan da mesela değerlendirilebilecek seçeneklerdir yine bu maçlarda gidişatlara göre. Ya da diğer maçlarımızdan Kayseri Giresun maçının Yani idealinden 2 golünü alırsın. Aston Villa Watford maçında aynı şekilde bir sürü kombinler çıkıyor arkadaşlar. Yine biz bunları derleyeceğiz, toplayacağız. Arkadaşlarımıza tavsiyeler olarak yapacağız. Tek maç tercihimiz, misli tercihimiz, kasa katlama tercihimiz, martingale kupon tavsiyelerimizi katıl gruplarımızda bu hafta sonu paylaşacağız. Zaten orada da güzel bir şekilde ilerlediğimi söyleyebiliyorum ama hiç kimseye de çok kazanç sağlarız, çok mükemmel olur, şu olur, bu olur gibi beylik laflar etmiyorum. Her zaman söylerim, her oranın şansa ihtiyacı var olduğunu, mantıklı analiz, mantıklı yorum, ideal tercihler ama sonucunu kesinlikle biz belirlemiyoruz. Sahaya çıkacak takımlardır diyorum. Bir kez daha bunu da üstüne basa basa vurguluyorum. Hepimiz açısından güzel ve şanslı bir gün olması dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.